Merhabalar, <clears throat> hayırlı sabahlar değerli emekçi kardeşlerim. İnanın yorulduk. Yani böyle gündemi takip etmekten, e, olanları bitenleri e, izlediğimiz zaman e, maalesef emeğin e, hak ettiği şekilde e, temsil edilmediğine şahit olmak e, vesaire uzar gider. Yani e, bazen ne kadar anlatsak da boş. Çünkü sonuç itibariyle günün sonunda emekçilerden e, bir duruş olması gerekecek. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın şöyle bir toparlayalım K Ç P'yi. Ee, sonra da eğer bir sıcak gündem olmazsa şu videolara da bir ara vereceğim bir süre. Ee, çünkü gerçekten yorucu oluyor. Değerli arkadaşlar, ortadaki teklifi herkes gördü. Şimdi e, dün, önceki gün biliyorsunuz bakanlıklara gidildi. Bakın bir şey söyleyeceğim, önemli şeylerle konuşacağım. Çok iyi yakalayın bunları. Dün Maliye Bakanlığı'nın önüne yürüyüş oldu değil mi? Topluca, ellerinde mikrofon, bayraklar ve de Maliye Bakanlığı önünde toplandıktan sonra Maliye Bakanlığı'nın kapısının önüne işte baretler bırakıldı. Bir şekilde bir eylem hareketi yapıldı. Şuna dikkat ettiniz mi? Kaç tane polis gördünüz? Etrafta kaç tane polis gördünüz? Ben neredeyse göremedim. Ben e, Ankara Anıt Park'ta miting yaparken e, o mitinge katılan değerli emekçilerim bilir. E, sağım, solum, yukarım, arkam polis. E, çevik kuvvetler. <clears throat> Tabii ki bu bir önlem açısından iyi bir şeydir. Zaten miting sonrasında da polislerle el ele kol kola çıktık. Miting alanından, Anıt Park'tan, Ankara'dan. Bir düşünüyorum da ben beş yüz kişiyle beş yüz arkadaşımı yanıma alıp Maliye Bakanlığı'nın önüne yürüseydim bu kadar rahat yürüyebilir miydim? Marjinal olmamamıza rağmen yani. Çünkü e, emniyetten de Huzur Sağlık Sendikası'na bir güven var. Ankara Valiliğinde e, buna şahit oldum. Ama diyorum ben beş yüz kişiyle Maliye Bakanlığı'na yürüseydim acaba bu kadar rahat olup da arkadaşlar güvenliklere sakın karışmayın, onlar da emekçiler. Sağa sola bakıyorum. İstedikleri gidip e, böyle böyle yaslanıyorlar o şeylere, demirlere vesaire.
Anlıyor musunuz demek istediğimi? Uyanın biraz ha. Bu kadar rahat hareket etmelerinin ne anlama geldiğini anlıyorsunuz değil mi? Uyanacak içi uyanacak. Bu dediğimi anlayan buraya yazsın, anlamayan arkadaşlar da farkına varsın. Yani bu kadar rahat nasıl böyle hareket edebildiler? Neyin sayesinde olabilir bu? Evet arkadaşlar, şimdi bu hareketlerden sonra zaten herkes amacına ulaşmış olacak. Yani tırnak içerisinde söylüyorum bunu. Hükümet kanadı da sözde kendini kurtaracak. Sarı ağalar da kendini kurtaracak. Nasıl olacak bu? Bu benim tahminimdir. Yani e, bazen çünkü böyle tahminde bulunmak da istemiyorum. E, bunların sağa solu belli olmuyor. Ama e, şu an için aşağı yukarı e, gözüken ne, size ondan bahsedeceğim. E, şimdi bunlar işçiye, emekçiye de gidip soracağız dediler ya. Bak geçmişte de aynı tavrı kullanmışlardı. Daha bu olaylar bu reddeye gelmeden önce demişlerdi ki biz emekçiye sormadan ona imza atmayız. Burada benim gördüğüm şu. Nasıl bir rakama imza atılır? Evet, belirtiyorum. Görüşümü belirtiyorum. Alt taban ücret bin beş yüz elli seviyesine gelir. Birinci altı ay yüzde on altıdan yüzde yirmi beşe çıkar. İkinci altı ayda yüzde sekizden ona çıkar. Yani bu da kümülatif olarak iki bin yirmi beş yılı için aşağı yukarı yüzde kırk dört, yüzde kırk beş gibi bir rakama tekabül eder. Fakat yüzde yirmi yedi vergide olduğumuz için yani emekçilerin e, özellikle Ağustos itibariyle e, alacakları e, artış e, Temmuz'a oranla yüzde otuz üç gibi bir e, fark olacak. Yani otuz beş bin lira e, maaş alan bir kardeşimiz kırk üç kırk beş bin T L arasında e, bir maaş almış olacak. Yani görünen bu. E, burada ne olmuş oldu? E, hükümet on altı yirmi beşe çıkardı. Zaten o görmediği, görmek zorunda olacağı alt tabanı aşağı yukarı yüz lira arttırarak, bu çok önemli. Özellikle Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan ve yevmiyesi daha düşük olan bin dört yüz elli yediye istinaden daha düşük olan arkadaşlar için bu çok önemli. <clears throat> Ne yaptı? bin dört yüz elli, bin beş yüz elliye çıktı işte. on altıya yirmi beşe çıkardılar. İşte sekizi de ona çıkardılar. Yani görünen bu. Aşağı yukarı burada imzalanacak bu.
Ya bütün böyle bu rüzgar koşuşturmanın sonucu bu olacak. E, e biz de diyoruz ki e, mesela bu hareketler, bu eylemler adına e, bunu çok aşırı abartan arkadaşlarımız var, emekçiler var. Ya tabii ki emek için her hareket iyidir, kutsaldır. Ama ya burada e, maalesef emekle dalga geçiliyor yani. Sen yüzde kırk dört kırk beş civarında kümülatif olarak ha yani bir yılın toplamından bahsediyoruz. Alt yövme de dahil buna. Alt yövme de dahil buna. Hani alt taban ücretle gelecek de dahil olmak üzere artış. Yani totalde yüzde kırk dört, yüzde kırk beş. Geçtiğimiz dönem top, şey, kamu çerçeve protokolünde, bak kamu çerçeve protokolünde alt taban hariç, e, birinci yıl ikinci altı ay hariç, birinci yıl ikinci altı ay hariç sırf birinci altı ay yüzde kırk beş verilmişti. Şimdi yaklaşık iki sene önceye gittiğimiz zaman, şu anla kıyasladığımız zaman size soruyorum arkadaşlar. E, o zamanki kira e, miktarlarınız neydi? Şu an nasıl? O anki, o zamanki alım gücünüz nasıl? Şu an nasıl? E, daha da kötüye gitmedi mi? Daha da kötüye gitmedi mi? Hani e, yıl bazında yüzde yüz beş iki bin yirmi beş yılı için e, istenen bir teklifte e, işte e, hükümet, bir de şunu diyeceğim. E, hükümet e, yok ikinci teklif daha vereceğiz. Bu ilk teklif diyor. Ya arkadaşım siz tüccar mısınız ya? Siz işçinin, emekçinin, halkın derdini bilmiyor musunuz ha? Süreci uzatmak adına bu oyunları oynadığınızı bizler çok net biliyoruz. Yani kabul edilemeyecek bir teklifi ortaya atman bu süreci senin de uzatma adına sarılarla beraber yaptığın bir durumdur yani. Bir durumdur. Ee, yazıklar olsun diyoruz. Yok ikinci, bu daha birinci diyor, ikinci de gelecek. Siz tüccar mısınız ya? Tüccar mısınız ya? Ortalama ülkenin durumu ortada. Emekçilerin durumu ortada. Alım güçleri, kiraları, masrafları ortada. Adam akıllı sen kendi vatandaşını düşünüp, işçi, işçini, emekçini düşünüp işte güzel bir rakamda e, bir nefes aldırman gerekirken tüccar zihniyetinde kabul edilemeyecek rakamlar ortaya atıyorsun. Sarılar da bunlara uyuyor zaten. E, ne oldu? İki yıl önceki seçim var diyenler var. E, o zaman arkadaşlar seçim olduğunda bize para verip seçim olmadığında bizi zor duruma sokan bir hükümete e, siz artık nasıl düşünürsünüz? O da bizimle dalga geçiyor demektir, değil mi? Ya bazıları diyorlar ki başkan işte seçim vardı ya o yüzden çok verdi. Arkadaş bu ülkede kendi koltuğunu düşünürken mi insanlara para verilir? Bu ülkede yaşayan vatandaş vatandaş değil mi? Seçim olduğu zaman mı karnı doyacak? Seçim olmadığı zaman aç mı bırakılacak? Muhtaç mı olacak paraya yani? Bunları niye düşünmüyorsunuz?
Değerli emekçi kardeşlerim benim. Ben bu hafta sonu e, doğuda bir ilde, bu Elazığ'da olabilir kuvvetle muhtemel, e, bir toplantı yapacağız e, kendi arkadaşlarımızla. E, Yine durum değerlendirmesi yapacağız Huzur Sağlık İş Sendikası olarak. <clears throat> Yani e, burada günün sonunda bu dediğim rakamlara imza atıldığı zaman e, bazı emekçi kardeşlerimiz e, işte bak başardılar. Ya bugün e, bu hareketleri kahramanlaştıranlar var ya. Yani yoruluyoruz arkadaşlar, yoruluyoruz ya. Kahramanlaştıranlar var ya. E, buradan bir ışık görüp de e, özellikle Türk İş kanadına sallayan e, bazı böyle sosyal medya olsun, farklı yerlerdekiler olsun. Bir anda aman buradan bir ekmek çıkar mı deyip ona karşı böyle e, yanaşanlar da var. Onu övmeye başlayanlar var. Hani sanki bir şey başarılmış gibi. Ülkemizde gerçekten e, aşurası çok güçlü, değerli insanlar, değerli emekçiler var. Neyin ne olduğunun farkındalar. E, yine e, özellikle politika ve siyaset içerisinde olan e, bir konfederasyonu da yerden göğe böyle yükseltmeye başlayanlar var. Bu kafayla gidilirse hiçbir şey olmaz. O yüzden ne dedim? Bağımsızdan yana olun. Biz Huzur Sağlık Sendikası olarak her zaman yanınızdayız. Birazcık bir dinlenelim arkadaşlar. Videolara ara vereceğim. Ee, bir gelişme falan olursa, yani aykırı bir şey olursa yine burada olurum. Onun haricinde işte haberler vesaire gibi şeyler olursa bir moderatörüm var benim. Hesabı ona bırakacağım. O o bilgileri size buradan kayıtları falan atar. Her zaman dinlenmekte fayda vardır. Zihnimizi biraz toparlayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle.